Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel birlikte 5000 abone olmak için ve ayrıca diyelim zaten ben bu çekiliş yapınca büyük bir ihtimal 5000 olacağım. 5000 abone için Tobias çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar sürekli çekiliş yapacağımı söylemiştim kreatör olunca. Ve ben de kreatör olacağım için arkadaşlar takas hesabımdan yapacağım ama bu hesapta değil yani Tobias takas hesabımda ama yani sakın AslosYT takas diye birini görürseniz hediye vermeyin. Çünkü ben partilere falan gitmiyorum. Takas hesabımda gitmiyorum. Dünyadan da vermeyin. Dediğim gibi arkadaşlar kreatör olursam size ulaştıramayabilirim diye takas hesabımdan vereceğim. Tobias'ımız burada. Kanıt olarak göstermek istedim. Bakın. Gördüğünüz gibi Tobias'ımız bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman hemen şartlara geçelim diyorum. Ayrıca şimdiden söyleyeyim. Sonucu, yani çekilişin sonucu 5300 abonede açıklanacak. Aa, bu arada kuzenim geldi. Şimdi şartlarımıza geçelim. İlk öncelikle ilk şartımız abone olmak. Zaten hepiniz de biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilk şartımız abone olmak. Kesinlikle biliyorsunuz zaten. İkinci şartımız like atmak. Üçüncü şartımız kanıt atmak. Zaten zorunlu. Eğer kanıt atamazsanız çekilişi alınmazsınız. Yani alınırsınız ama şöyle yani kazanma şansınız daha çok azalır. Bayağı azalır hatta. Yorumlara katılıyorum yazıp adınızı kodunuzu yazmanız lazım ve beni yönünden takip ederek kazanma şansınızı daha fazla arttırabilirsiniz. 1K olmak istiyorum. Şey yaparsanız sevinirim. Yönden takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. 5300 abone açıklanacak. 5000'de tekrar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kreatör olurum inşallah. Çünkü çok fazla olmak istiyorum. Yani hayallerimden bir tanesi. Gerçekten çok fazla olmak istiyorum. Dediğim gibi Tobias çekilişi, böyle çekilişler devam edecek. Büyük bir ihtimal kreatör olduktan sonra takas hesabıma değerli hayvan hediyeleri verecekler ve ben çekiliş yapmaya devam edeceğim. Ama ayda bir gibi, çünkü arkadaşlar çok fazla çekiliş yaparsam bu sefer de prim kasmış gibi olurum. Olmaz o yüzden. Ben sadece sizin çekiliş yapıyorum sizin için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.